Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size Wiki'den kopyaladığınız, Wikipedia'dan kopyaladığınız bir makalede ya da bir parçadaki bu köprü dediğimiz, yani arkasında link bulunan tekstleri, yazıları nasıl düzeltebileceğinizi göstereceğim. Şimdi şöyle yapalım. Öncelikle şu Türkiye'den itibaren biraz alalım. Yalnız başlıkla beraber alırsanız bu sağ tarafı da kopyalarsınız. Ondan kurtulmak isterseniz sadece şuradan şöyle şu kadar bir yazı alayım ve bunları kopyalıyorum. Ve Word dosyama bunları yapıştıralım. Şimdi birinci ve en kolay yolu arkadaşlar, yapıştırdan sadece yalnızca metni koru derseniz bakın hiçbir köprü buradan gelmez. Ama bu şekilde kullanmak istemiyorsanız, yani bazı köprüler lazımsa size, o zaman ne yapacağız? Normal yapıştıracağız. Kaynağı koruyarak, kaynak biçimlendirmesini koruyarak yapıştıracağız. Diyelim ki buradan bazılarını silmek, sadece birkaç tanesini tutmak istiyorsunuz. Buradaki makalede de çok fazla varmış ama onu da şu şekilde yapabilirsiniz. Silmek istediğinizin üstüne sağ tıkladığınızda burada köprüyü kaldır dediğinizde arkadaşlar o köprüyü kaldırır. Bakın burada da Anadolu'yu köprüyü kaldır dediğimde bunu kaldırır. Şimdi burada tabii çok fazla köprü var bu makalede dediğim gibi. Hepsini tek tek kaldırmak çok zor olur. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Farz misal diyelim ki birinci paragrafta kaldırmak istediğiniz köprüleri bitirdiniz. İkinci paragraftakilerin hepsini kaldırmak istiyorsunuz. O zaman nasıl bir şey yapabiliriz? Kısa yolu şu arkadaşlar. Hepsini seçiyorsunuz. Bu hepsini seçtiğiniz arkadaşlar anda Ctrl, Shift ve F9'a basarsanız bakın bütün köprüler burada hepsi kalktı arkadaşlar. Şimdi bu işlemi şurada yapamıyorsunuz. Mesela ben bunların hepsini seçseydim burada sağ tıkladığımda köprüyü kaldır diye bir seçenek yok. Yani sağ tıklayarak birden fazla köprüyü aynı anda kaldıramıyorum. Tek tek bu işlemi yapabiliyorum. Ama dediğim gibi özellikle bir bölgede toplam köprü kaldırmak istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Gene tamamındaki köprüleri kaldırmak istiyorsanız Ctrl A'la bütün yazıları seçebilirsiniz. Ya da buradan seçten tümünü seç derseniz. Ondan sonra gene Ctrl Shift F9 dediğinizde ne olacak? Gördüğünüz gibi bütün köprüler burada silinmiş olacaktır arkadaşlar. Tabii bir de burada bu köşeli parantezlerimiz, referanslarımızı gösteren parantezlerimiz kaldı. Ayrı bir videoda göstermiştim bunu ama yeri gelmişken burada da gösterelim. Bunları da arkadaşlar kısa hızlıca söyleyelim. Ctrl H dedikten sonra bakın daha önce gösterdiğim videonun da şey kalmış. Buraya aranana önce köşeli parantez, Şapka ve soru işareti yapıyorsunuz. Köşeli parantezi kapatıyorsunuz. Şimdi bu işlemde içerisinde tek hane olan bütün, yani 1'den 9'a kadar, pardon 1'den 10'a kadar 9 dahil bütün referansları silecek. Yeni değeri de burada boşluk olarak koyuyorum. Ve tümünü değiştir dediğimde 7 tane değişiklik yaptı. 4'ten başlamıştı çünkü 1, 2, 3 yoktu. İki haneli kaynakları da silmek istediğinizde şurada bir yerde çok fazla vardı. Onu da görmek için şurada mesela. O yüzden o zaman arkadaşlar bunu bir tane daha arttırıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Yani bir tane şapka, bir tane daha soru işareti ediyorsunuz. Yeni değer gene boşluk olsun. O zaman veyahut da tamamen hiçbir şey olmasın. Tümünü değiştir dediğinizde arkadaşlar boşluk dahil değil. Yani ne yaptı? Oradaki bütün, mesela şöyle geri geleyim bir kere. Bunu kapatıyorum. Geri geleyim. Ne yapıyor? Bakın özellikle şuraya yoğunlaşalım. Onun için şurayı da bir büyüteyim. Şu şekilde. CTRL H diyorum. Ve burada hiçbir şey yok şu an. Yani bir boşluk dahi yok. Bakın burayı siliyorum. Tamamen geriye doğru siliyorum. Tümünü değiştir dediğimde buranın tamamını silecek. Bir tane boşluk kalacak noktadan sonra. Tümünü değiştir diyorum. Tamam diyorum. 19 tane buna benzer şey varmış. Ve bakın buradaki hem istediğim o köşeli parantez kaynakları sildi, hem de düzgün bir şekilde boşluk ayarlamasını da yapmış olduk. Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekilde. Yapmamı istediğiniz veyahut da merak ettiğiniz konularla alakalı yorumlarınızı aşağıda yapabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Eğer takipte kalmak isterseniz, yeni videolardan ilk siz haberdar olmak isterseniz abone olmayı unutmayın.